Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalıp gibi harika bir ev yoğurdu hazırlıyoruz. Püf noktaları kaçırmamak için lütfen videoyu sona kadar izlemeyi unutmayın. Sütümü süzerek bir tane geniş tencere içerisine alıyorum. Ben beş kilo sütünü hazırlayacağım. Orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyoruz ve kısık ateşte kepçe yardımıyla sütümüzü havalandırıyoruz. Bu işlemi ortalama on dakika yapacağız arkadaşlar. Bu sayede içerisindeki su buhar yardımıyla dışarı çıkıyor ve asla sulanmayan, ekşimeyen harika bir ev yoğurdu olmuş oluyor. Sütüm şu an parmağımla gösterdiğim yerde arkadaşlar. Kaynadıkça azalacaktır. Çünkü içerisindeki su buhar yardımıyla dışarı gidiyor. Sizler de bu şekilde havalandırarak harika yoğurtlar elde etmiş olursunuz. Ben organik inek sütü kullandım. beş litre. Daha az da kullanabilirsiniz. Bu şekilde havalandırarak sütümüzü kaynatıyoruz arkadaşlar. Tekrar parmağımla size göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeteri kadar suyu gitti. Uygun bir tencere içerisine tekrar alıyorum arkadaşlar. İsterseniz aynı tencerede tercih edebilirsiniz. Benim kullanmış olduğum tencere dört buçuk litre süt alıyor. Dikkatli bir şekilde sütümü tencereme aktarıyorum. İsterseniz bu tarifi kavanozlarda da hazırlayabilirsiniz. Daha pratik olur sizler için. Buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sütün mayalanma işlemi için arkadaşlar tabanının sıcak olması gerekiyor. Bir tane sofra bezini dörde veya daha fazla katlayarak bu şekilde tencerenin tabanına yerleştirin. Diğer önemli püf noktalarından bir tanesi, şu an tencereniz sıcakken bu bezin üzerine alın. İsterseniz kavanozda yaptığınızda da bu işlemi uygulayın. Burada süt kendi sıcaklığıyla ılısın arkadaşlar. Ortalama bir saat içerisinde ılıyor. Tencerenin veya kabın boyutuna göre. Parmağınızı arkadaşlar kontrol edin. Zaten üzeri kaymak tutmaya başlıyor. Küçük serçe parmağımızı arkadaşlar süte değdiriyoruz ve ortalama yedi saniye sayıyoruz. yedi saniye sonunda hafif sıcaklık gelecek. Bir yemek kaşığı dolusu yoğurdumu aldım ve sütümden üç dört yemek kaşığı alarak iyi bir şekilde karıştırarak onu yoğurdun olması için sütün üzerine ekliyoruz. yedinci saniyede sıcaklığı hissetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama ne çok soğuk olacak ne çok sıcak olacak. İyi bir şekilde karıştıktan sonra iki tarafa da bu yoğurttan ekliyorum ki daha hızlı bir şekilde mayalansın. Üzerindeki kaymağı bozmamaya özen gösterin arkadaşlar.
Yoğurt yaparken kullanacağınız süt de oldukça önemli. Benim kullanmış olduğum süt oldukça yağlı, organik bir süttü. Hafif bir şekilde karıştırıyorum ve üzerinin sulanmaması için de bir tane tel süzgeçle kapatıyorum. Kesinlikle kapak kullanmayın arkadaşlar. Hava alması gerekiyor. Bu şekilde kapattıktan sonra tekrar üzerine kalın bir mutfak örtüsü örterek ortalama en az dört saat kadar aynı yerde olacak şekilde yoğurdumuzu mayalandırmaya bırakıyoruz. dört saatin sonunda artık üzerindeki örtüleri alabiliriz. Burada da bir saat bu şekilde bekledikten sonra artık buzdolabına alabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yoğurdumuz tuttu. Buzdolabında üzerine tekrar tel süzgeci kapatarak ortalama yirmi dört saat dinlendiriyoruz. En az yirmi dört saat dinlenmesi gerekiyor. Tabi daha fazla dinlenebilir. Ama kesinlikle buzdolabında da kapağını kapatmıyoruz bu esnada. yirmi dört saatin sonunda sizlere yoğurdumun kıvamını göstermek istiyorum. Üzeri çok güzel bir şekilde kaymak tuttu. Kıvamı da böyle. Kesinlikle sulanmıyor arkadaşlar. Oldukça lezzetli oluyor. Tabii yoğurdun suyu önemli ama yoğurt yaparken çok suyu olursa hemen ekşir yoğurdumuz. Kıvamı da böyle. Lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz de sevdiklerinizle sosyal ağlardan paylaşabilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.